Ha buraya ne yazıyor? Pres.
Evet, pres.
He, ben de onu diyorum, pres yazıyor işte. Hanımefendi içeri giremezsiniz. Bana dediler ki basından bir bayan gelecek, onu içeri al dediler. Ama sizin buraya pres yazıyor. Yani böyle tekstilci, son ütücü, presçi gibi bir şey olur bu.
Beyefendi şaka mı yapıyorsunuz siz?
He, beni buraya şaka yapayım diye tiktiler. Bacım bak söylüyorum, benim büyük I Q'm on dört, küçüğü sekizdir. Hatırlatayım lütfen.
Pelin Hanım.
Evet benim.
Merhabalar. Tamam Cemal, kapıyı açabilirsin. Komutanın izni var. Size ben eşlik edeceğim. Ah, bu arada ben Seyfi.
Pelin, memnun oldum.
Ben daha bir memnun oldum Pelin. Hoş geldin. Ben de Vedat. Ee, size saz arkadaşlarımı tanıştırmak isterim. Ee, Süslü.
Merhaba.
Pelin, Süslü. Ee, Şakir Kartopu, Pelin, Pelin, Şakir Kartopu.
Tekirdağ.
Tekirdağ, Pelin, Pelin, Tekirdağ.
Dıyım.
Pelin, biz çekim ekibine yardımcı olabilmek için özel saz komandolarıyla birlikte eğitildik.
Vedat.
He? Komutanın emri oğlum. Niye kızıyorsun ki? Bu da bir çeşit özel görev sayılır değil mi? Pelin, hoş geldin bu taraftan.
Buyurun bu tarafta.
Güzel kız. Evet. Vallahi güzel kız.
Ya ben presçi işte diyorum.
Seyfi.
Efendim?
Bana yardım eder misin?
Tabii memnuniyetle.
Şimdi şunu tutmanı istiyorum senden.
Tamam.
Tamam.
Nasıl? Nasıl? Şöyle.
Hop. <laughs> Ay be, Seyfime bak be. En eski kovboy taktiği
Kameraya doğru beyaz ayarı yapacağız.
Tamam.
yaptı ha. Tabii. Ağır, efendi, olgun tribiyle manita yapacak kendine, iyi mi?
Hakikaten doğru dersin be ya Vedat. Bizim Mahsus Seyfi'ye bak, indi gibi kubarır
İyi midir?
İyi midir?
orada.
Hindi mi? Oğlum hindi bile dişisini etkilemek için arada sırada gulu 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 yapar. Tabii. Bak Süslü bilir bunları. Bu modelleri ne etkiler biliyor musun?
Ya sabit durman lazım. Güneşi alman lazım.
Konuşacaksın bunlarla, bunları gıdıklayacaksın, güldüreceksin, anladın mı?
Güneşe al.
Bunları severler değil mi Süslü?
Vallahi kanki biz kızları tavlamak için böyle pahalı spor kabrio arabalar, havalı cep telefonları falan gibi yaşam destek ünitleri kullanırdık. Ya bunu tam olarak bilemeyeceğim ya.
Tahmin etmiştim. Bilmiyorsan bak da öğren şimdi. Kız Seyfi'ye mi yazılıyor, bana mı? Çocuklar ayaküstü yazılı yapacağım. İzleyin beni. Rastgele! Kolay gelsin. Ya süper belgesel oyuncuları var elimde. İzninizle onları sizlere tanıtmak isterim. Şimdi bu Marsık arkadaşımız e, geçen sene kutup ayılarının aşk hayatıyla sosyal hayatını irdeleyen bir filmde başrol oynamıştı kendisi.
Oha oha. Yok öyle bir şey, oynamadım ben.
Bu yanımızdaki e, arkadaşımız da geçen sene ilk defa dağıtılan Lale ödüllerinde Bedevi rolüyle e, Altın Lale ödülünü kazanmıştır.
Yalnız bedevi sert olmadı mı biraz abi?
Tamam artık şu eşyaları taşıyalım olur mu?
Ha tabii. E, hadi tutun ucundan da şey yapalım, taşıyalım bunları. Al.
Hızlı hadi.
Burak, ne haber? Ne bu taşıdıklarınız?
Ha, biz de Suzi nerede diyorduk. Geldin tam olduk.
Ay hayret bir şey Vedat ya. Ben seninle mi konuşuyorum? Nasıl gidiyor?
Nefis. Eğlenceden başımızı alamıyoruz. Ya Suzi, askerlik işte nasıl gitsin?
Burak, biliyor musun? Sen bu Vedat'la takılmaya başladığından beri iğrenç bir adam oldun.
Bebeğim, kalbimi kırıyorsun ama. Bizi asıl bozan bu cadde çocuğu oldu.
Evet, onları buraya alabilir miyiz?
Ha, alırız.
Burak, kim bu kız? Ha? Sen neden ona yardım ediyorsun?
Ya Suzi rica etti, biz de yardım ediyoruz. Ne var bunda? Hem Allah için güzel kız yani. Emir bile verebilir. <laughs>
İğrençsin. İğrençsin.